Tırtık Tütüyor. Bu Tırtık ne kadar da tatlı bir çocuk. Cana yakın, küçük bir adam. Ama ne yapması gerektiği söylendiğinde Tırtık çok ama çok sinirleniyor. Örneğin bir keresinde babası "Tırtık, aşağı gelip çayını iç" diye seslendi. Ama Tırtık oynamaya devam etmek istiyordu. Sonra babası tatlı yemek istiyorsa tabağındaki bütün sebzeleri bitirmesi gerektiğini söyledi. Tırtık öfkeden kıpkırmızı oldu. Ama bu haksızlık. Sebzelerimi yemek istemiyorum. Tırtık günün sonunda tatlıyı yemedi. Ayrıca çay da içemedi. Bir gün futbol sahasında başı biraz derde girdi. "Sen kaledesin" dediler. "Bu düpedüz haksızlık" dedi Tırtık. "Ben kalede durmak istemiyorum." Öfkesi yüzünden başı çevresindeki herkesle derde girdi. Puf! Hakkın yandı Tırtık. Of! Tırtık nereye giderse gitsin kendisine hakim olamıyordu. Sonunda arkadaşları ondan usandı. "Herkes beni görmezden geliyor" dedi annesine Tırtık. "Bu tam bir haksızlık. Akşam yemeğimiz çöpe gitti. Ayının kulakları yandı ve kimse futbol oynayamıyor. Asıl haksızlık bu Tırtık." Bazen hepimiz öfkeleniriz diye iç geçirdi annesi. Ama sakinleşmenin bir yolunu buluruz. Benim sırrımsa 10'a kadar saymak. Ertesi gün Tırtık yine öfkelendi. Bu düpedüz. Ama sonra hemen annesinin sırrını hatırladı. 1, 2, 3, 4. Artık o kadar da öfkeli değildi. İşe yaramıştı. Tırtık birçok hayvanın sakinleşmek için farklı yöntemler denediğini fark etti. Karga öfkesini arkadaşlarına anlatıyordu. Tilki öfkelendiğinde gün batımını izliyordu. Kurt kendine mutlaka sessiz bir yer buluyor ve korkunç bir gürültü koparıyordu. Oo! Kedi sırt üstü uzanıyor ve bir güzel geriniyordu. Sonra bir de tavşan vardı. Vızır vızır dolanmak sinirlerine engel oluyordu. Tırtık sakinleşmek için ne çok numara öğrenmişti ve ateşini öfkelenmek için harcamadığında onun da başka birçok ilginç şey yapabileceğini keşfetti.